Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza konu değerlendirme testi yedi ile devam ediyoruz. Kareköklü ifadelerle yeni nesil sorular çözeceğiz. Harika sorular var yine. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. A B C D birer gerçek sayı olmak üzere diye başlayarak bakın burada kareköklü ifadelerde çarpma işlemiyle hatırlatma yapmış. Sonra da A kök B şeklindeki bir ifadede karekökün içerisine katsayıyı atmayı hatırlatmış çocuklar. Ondan sonra da demiş ki kenar uzunlukları karekök doksan sekiz metre ve karekök elli metre olan duvar, bir kenar uzunluğu karekök bin iki yüz elli santimetre olan kare şeklindeki fayanslarla kaplanmak isteniyor. Bir usta saat dokuzda kaplama işlemine başlıyor. Aşağıdaki görselde duvarın dokuz ondaki görüntüsü verilmiştir. Buna göre ustanın duvarı kaplamak için kaç dakikalık daha işi vardır? Bakın bunları kapladıktan sonra kaç dakikalık daha işi vardır diyor. Burada daha önemli. Nasıl yapacağız? Öncelikle duvarımızın toplam alanını bulacağız. Alan duvar diyelim. Kısa kenarla uzun kenar çarpılır. Karekök elli çarpı karekök doksan sekiz. elli ile doksan sekiz çarpıldığında dört bin dokuz yüz olur. Karekök dört bin dokuz yüz de yetmiş olur. yetmiş metrekarelik bir duvarımız var. Peki bir karenin alanını bulalım. Bir kenarı bin iki yüz elli, karekök bin iki yüz elli santimetreymiş. Alanını bulmak için bir kenarının karesini alırız. Bunun karesini aldığımızda bin iki yüz elli santimetre kare olur. Bir tane karenin alanı bin iki yüz elli santimetre kareymiş. Şimdi bizim duvarımızın içerisinde kaç tane bin iki yüz elli santimetre karelik yer var? Onu bulalım. Yani duvarımızın alanını karemizin alanına bölelim. Tabi biri metrekare, biri santimetre kare olduğu için metrekareyi santimetre kareye çevirelim. Çocuklar yetmişi yüzde çarparsanız metrekareden desimetre kareye çevirirsiniz. Bir daha yüzde çarparsanız santimetre kareye çevirmiş olursunuz. Ne oldu? yedi yüz bin santimetre karelik alanımız var. yedi yüz bini bin iki yüz elliye bölelim. Acaba kaç tane kare fayans sığdırabiliriz? Bu sıfırlar sadeleşsin. yedi yüzde yüz yirmi beş, beş kere var. beş kere yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş, yetmiş beş kaldı. Sıfırı indiriyoruz yanına. yedi yüz elli. yedi yüz ellide yüz yirmi beş altı kere var. altı kere yüz yirmi beş yedi yüz elli. Bir tane daha sıfırımız var. İndirdik. Sıfırın içinde bin iki yüz elli yok. Buraya yazıyoruz. beş yüz altmış tane kare fayans bu alanı kaplar. Peki ustamız saat dokuzdan dokuz ona kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanesini döşemiş. Bakın sekiz tanesini yerleştirmiş. Geriye kalanlar için kaç dakikalık daha işi var onu bulacağız. Öncelikle beş yüz altmıştan sekizi çıkaralım. beş yüz elli iki tane daha fayans yerleştirmeli bu alana. Peki beş yüz elli iki tane fayansı kaç dakikada yerleştirebilir? Onu da şu şekilde yapacağız. Bakın dokuzda başlamış, dokuz onda sekiz tanesini yerleştirmiş. sekiz tanesini on dakikada yerleştirdiğine göre kalan beş yüz elli iki tanesi için kaç dakika daha gereklidir? Kaç dakika daha işi vardır diyeceğiz. Tabii fayans artarsa sürede artacaktır. Doğru orantı vardır. Doğru orantı varsa çapraz çarpımlar birbirine eşittir. sekiz x eşittir beş yüz elli iki çarpı on diyeceğiz. Sonrasında her iki tarafı da sekize bölelim. sekizler gitti. X eşittir. onu ikiye böl beş, sadeleştirelim. sekizi ikiye böl dört. beş yüz elli ikiyi de dörde bölelim. beşte bir kere var. on beşte üç kere var. otuz ikide sekiz kere var. yüz otuz sekiz çarpı beş oldu. Buradan beş kere sekiz kırk, elde var dört. beş kere üç on beş, dört de elde dokuz, on dokuz, elde var bir. beş, altı, altı yüz doksan dakikaya daha ihtiyacı vardır deriz. Ve cevabımız B seçeneği olur. İkinci sorumuz aşağıda eş çekmecelerden ve farklı yükseklikteki kapaklardan oluşan iki dolap verilmiştir. Dolapların her birinin yüksekliği iki yüz kök üç santimetredir. A noktasının yerden yüksekliği C noktasının yerden yüksekliğinden otuz kök üç santimetre daha azdır. Buna göre A B artı C D uzunluğunun toplamı kaç santimetredir demiş. Şimdi verilenlere göre bir bakalım. Her birinin uzunluğu iki yüz kök üç. Şuradan şuraya kadar iki yüz kök üç çocuklar. Burası da iki yüz kök üç. Sonrasında A noktasının yerden yüksekliği C noktasının yerden yüksekliğinden otuz kök üç santimetre daha azdır. Bakın A noktası burada, C noktası da burada. Bu ne demek? İki tane çekmecenin uzunluğu otuz kök üç santimetre demek. Yani burası otuz kök üçmüş. Biz buradan bir çekmecenin yüksekliğini bulabilir miyiz? Tabii ki otuz kök üçü ikiye bölersek on beş kök üç olarak buluruz. Yani bir çekmecemizin yerden yüksekliği on beş kök üç santimetreymiş. Peki bize ne sordu? A B artı C D. Çocuklar A B burada iki yüz kök üçten iki tane çekmeceyi yani on beş kök üç, on beş kök üç, otuz kök üçü çıkararak bulunur. iki yüz kök üçten otuz kök üçü çıkaralım. A B uzunluğu yüz yetmiş kök üç olarak bulunur. Burası A B'nin uzunluğu. Peki C D'nin uzunluğu nasıl bulunur? C D'nin uzunluğu da iki yüz kök üçten dört tane çekmece var. Bir tanesi on beş kök üç, dört tanesi altmış kök üç olur. Çıkarırız. yüz kırk kök üç santimetre olur. Buraya niye otuz yazdık? Silelim bunu. Evet. Şimdi A B yüz yetmiş kök üçtü. Buraya yüz yetmiş kök üç yazalım. Artı C D'de yüz kırk kök üç. Topladığımızda üç yüz on kök üç, üç yüz on kök üç santimetre olarak buluruz. Cevabımız da A seçeneği olur. Üçüncü sorumuz yine bize hatırlatma yapmış. Çarpma ve katsayıyı karekök içerisine atma. Sonrasında ayrıt uzunluğu altı kök altı santimetre olan küp biçimindeki mavi koliler ve ayrıt uzunluğu kök üç yüz seksen dört santimetre olan küp biçimindeki pembe koliler aralarında boşluk kalmayacak ve raflar tam dolacak şekilde birer rafa aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. İkinci rafa on altı mavi koli sığdığına göre birinci rafa kaç pembe koli sığar demiş. Mavilerin bir tanesinin ayrıtı altı kök altıymış. Kaç tane sığdırabilmiş? on altı tane. O zaman biz buranın uzunluğunu bu şekilde bulabiliriz. on altı çarpı altı kök altıdır. on altı tane. on altı ile altıyı çarptığımızda ne olur? doksan altı kök altı santimetre olur. Bakın buranın uzunluğu doksan altı kök altı. Burası da yine doksan altı kök altıdır. Eşit olduğu için. Peki pembe küplerin bir ayrıtının uzunluğu da karekök üç yüz seksen dört santimetre küpmüş. Bunu A kök B şeklinde yazalım. üç yüz seksen dördü asal çarpanlarına ayıralım. ikiye bölünür. bir kere, dokuz kere, iki kere yüz doksan iki. ikiye bölünür. dokuz kere, altı kere. ikiye bölünür kırk sekiz. ikiye bölünür yirmi dört. ikiye böl on iki. ikiye böl altı. ikiye böl üç. üçe böl bir. Şimdi bu iki çıktı. Bu iki çıktı. Bu iki çıktı. Bu iki ile üç de içeride kaldı. Çıkanları çarpalım. bir, iki, dört, dört kere iki, sekiz. Yani sekiz kök altıymış. Karekök üç yüz seksen dört. Şimdi çocuklar doksan altı kök altıyı bölelim bir tane pembenin ayrıtına, yani sekiz kök altıya. Kök altılar sadeleşir. doksan altıyı da sekize bölersek bir kere var, iki kere var. on iki. on iki tane pembe koli sığar buraya diyoruz. Cevabımız C seçeneği olur.
Dördüncü sorumuz, uzunlukları farklı olan üç plastik çubuk aşağıdaki gibi aynı hizadan başlayarak alt alta diziliyor. İkinci çubuğun boy uzunluğu karekök iki yüz elli santimetre olduğuna göre birinci ve üçüncü çubuğun boy uzunlukları santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir demiş. Çocuklar, ikinci çubuk karekök iki yüz elli santimetre. Diğer çubuklara bakalım. Diğer çubuklar, bakın birinci çubuk en kısa olanı. Üçüncü çubuk da ikinci çubuktan küçük, büyük, üç, birinci çubuktan büyük uzunluğu olacak. Bu şekilde bakarsak şöyle diyebiliriz. Birinci çubuk küçük olacak. Üçüncü çubuktan o da küçük olacak. İkinci çubuktan. Tabi burada karekök iki yüz elli ikinci çubuğun uzunluğu. A seçeneğinde on altıyı karekökün içerisine atarsak iki yüz elli altı olur. Karekök iki yüz elli altı. Bakın karekök iki yüz elli altı en küçük olmaz burada. Bir, birinci çubuğun uzunluğu bu olamaz. Çünkü üçüncü çubuktan kısa olmalı birinci çubuk. Dolayısıyla A seçeneği değil. B seçeneğinde altının karesi otuz altıdır. on ile çarparsan karekök üç yüz altmış olur. Burada da karekök üç yüz altmış karekök iki yüz altmıştan büyük olmadı. Yani küçük olması gerekir birinci çubuğun. C seçeneğinde karşılaştırmak için katsayıları karekökün içine atacağız. iki kere iki dört, dört ile yüz otuzu çarptığımızda yüz yirmi. Karekök yüz yirmi, on kere on yüz, iki ile çarp karekök iki yüz. İşte burada birinci çubuk üçüncü çubuktan küçük. Peki karekök iki yüz ikiden küçük mü ikinci çubuktan? Evet. Şuraya karekök iki yüz yazarsak karekök iki yüz elliden küçüktür. O da küçüktür. Bir yerine de karekök yüz yirmi yazabiliyoruz. Devam, demek ki cevabımız C seçeneği olur diyoruz ve bu soruları da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde veya saatlerde yine konu değerlendirme testi sekiz ile birlikte oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.